Nisap miktarı altın alımı üzerinden bir yıl geçtikten ve diğer şartlar da gerçekleştikten sonra zekat farz oluyor. Evet. Yani sizin nisap miktarı altınınız var, paranız var. Borcu çıktıktan sonra. Ne kadar? 85 gram altınız var diyelim. Sonra bunun üzerinden bir yıl geçecek. Kameri takvime göre bir yıl geçecek. Sadece ona siz malik olacaksınız. Havayıcı asliyenizi, temel yaşam giderlerini çıkaracaksınız. Borcu çıkaracaksınız. Sonra efendim zekat farz oluyor. Ancak peyderpey altın alan ve zekatını her yıl Ramazan ayında veren bir Müslüman 150 gram altını var. Bunun 50-85 gramı geçen yıldan kalma kalan kısmını da sırasıyla diyor, artı artı koymuş. Öyle mi? 10 ay, 8 ay, 6 ay, 3 ay, 1 ay önce aldı. Toplam 65 gram altın üzerinden bir yıl geçmedi. Bu durumda zekatın hükmü nedir? Kişi Ramazan ayında zekatın 85 gram üzerinden mi yoksa 150 gram üzerinden mi hesaplayacak? Dünya böyledir. Nasıl hesap yaptırıyor? Yani insana bakınca bu hesabın bir yönü menfaat cihetiyle insana bakınca böyle ay ay bu kardeşimiz yazmış buraya. Peki cevabı nedir? Şimdi 85 gram altına diyelim ki geçen yıl Ramazan ayında bu kardeşimiz sahip oldu. Bu Ramazan aradan bir yıl geçti. Fakat geçen sene Ramazan'dan sonra bir ay sonra 10 gram oldu. 2 ay sonra 20 gram. Ne oldu? 115 gram mesela. Sonra sonra bu yıla kadar en son 2 ay önce almış olsun 10 gram daha toplam 165 gram altın oldu. Bu zekatı neye göre verecek? Geçen yıla göre mi? Ayın, yılın ortasına göre mi? Yoksa sonuna göre mi? Yılın sonuna göre verecek. Sonunda borcunu çıkaracak. Kaç gram altını var? Serveti var, ticaret malı var. Hepsini toplayacak. Ve onun üzerinden zekatını verecek kardeşim. Başka bu işin ifade ve izahı yok. Bu şekilde olacak. Ama şöyle olsaydı, 85 gram altını var.
Yıl ortasında bu nisabın altına düşse, yani 85 gramın altına düştü. Bozdurmak zorunda. Yıl sonunda 165 oldu. Neye göre verecek? Gene 165. Ama yılın ortasında sıfıra gelirse o zaman nisap bitti. Sıfıra geldi. Ondan sonra 85 grama ulaşacak. Üzerine bir yıl geçecek. Bir yıl sonra elinde ne kadar para varsa ona göre zekatı verecek. Tekrar edersek, yani geçen yıl Ramazan'da 85 gram altını vardı kardeşimizin. Şimdi 165 gram başka paralarını da toplayarak bu onun ne kadarını verecek? 165 gramın tamamının üzerinden bu kardeşimiz %2,5 ya da 40'ta bir zekat verecek.